Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sabah saat yedi yirmi, yedi otuz beş hatta hava daha aydınlanmadı. Yavrularımızı karanlıkta dahi olsa attık. Kaç gündür biliyorsunuz fırtına vurdu, sel vurdu. Bayağı bir toparladık bahçeyi. Şimdi yavrularımıza attım. Şöyle bir hayvanlar da kaç gündür hiç şey yapmadı. Uçmadı. Bir rahat rahat şöyle bir karanlıkta da olsa bir kaldıralım dedik. Çok ihmal ettik üç dört gündür hayvanları. Hani karanlıkta da olsa bir kaldıralım dedik yavruları. Grup kaldırdım. Çünkü iki iki uçurduklarım var. Sık taklaya girenler var aralarında. Onları da sık takladan çıkarıp oyuna bindirmek lazım. Bunlar grup uçanlar. Bu şekilde grup uçuyorlar. Çok daha yükselmişlerdi ama o zaman çekmedim çünkü görükmüyorlar karanlıkta. Şimdi anca görükmeye başladılar. Videoya öyle başladım arkadaşlar. Şey, karışımcıların aynı var ya, karışımcılar kuş uçuran, aynı onlar gibi karanlıkta uçuruyoruz. İyi, hayvanların neşesi, iyi, hastalanmadılar. Tavuklardan işte bir boğulan zede şey verdik, zayiat verdik. Onun dışında kuşlardan, yavrulardan ölenler oldu arkadaşlar. Anne altında, baba altında olan yavrulardan yumruk kadar olan bir dört beş tane öyle yavrumuz öldü. Zaten tek yavru alıyorum biliyorsunuz. Ben hep tek çıkarttırıyorum. Öyle olan oldu. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Kökü bizde. Ee, üzüldük ama yapacak hiçbir şey yok. Bundan şeyini daha beterinden saklasın. Şöyle kümesimin önüne laylon yaptım dün. Ee, şöyle üstlerine, özellikle bu kümese bayağı bir yağmur giriyordu. Şöyle laylon yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle arkasını da çevirdik şöyle şu şekilde. Genelde şu aralardan açılmış olsa be bakın şuralardan giriyor. Şuralardan giriyor. Bakın buralarda şu laylonla kapatacağım, zımbalayacağım. Zımbatelim bitti çünkü. Bahçeyi bayağı toparladık. Cutları falan kaldırdık. Şuraları falan kaldı bir. Orada da dolap var arkasında, çekemedim. Yani bayağı toparladım arkadaşlar buraları. Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunlar böyle yeni yeni takla çeviren, yeni yeni kafa kaldıran yavrular. Bunların bir üstü var. Şimdi bunlar son ikide, son birde olanlar var arkadaşlar. O yüzden fazla zorlamıyorum bunları. Kanat değiştirsinler diye. Son ikide, son birdeler taklayı çevirsinler. Ondan sonra son ikiyi makaslayacağım. Uçuma sonla devam edeceğiz. Şu kümese atacağım onları. Orada rahatça, genişçe duracaklar. Ondan sonra diğer kuşlarla devam edeceğiz.
Bu üçü biraz daha önde arkadaşlar. İki boz duman, bir boz yavru. Bunlar biraz daha önde, biraz daha hızlı ve dikkatlidir onlara göre. Bir çevirin bakayım amcalarınıza. Hızlı dedik ya, çevirin bakayım. Eşek sıpaları. Aferin. Ha. Hop, nasıl atıyor bak bak eşek. Aferin size. Bunlar bazen sıka girmeden direkt kafa kaldırmaya da başlayabiliyor arkadaşlar. bir iki bir iki yaparlar. Bazen sıka girer, iki günde çıkarlar. Bozdumanlı iki iki üç üç dönüyor. Fırıldak oluyor bazen. Bakın. iki iki üç üç dönüyor. Bozda kafa kaldırarak dönüyor. İki farklı sistem. İki farklı yavru anne baba. Ama çoğu hep akrabalar arkadaşlar. Hala çocuğu, dayıca çocuğu, amca çocuğu. Bir atraksiyon oldu, bir şey gördüler. Bakın ışınlandılar, bir şey gördüler. Ne gördüler acaba? Gördünüz bir anda ne yaptılar? Yine kerkenez buralarda herhalde. Kerkenez gene buralarda arkadaşlar kesin. Hayvanlar zaten hissediyorlar. Geldiğini görüyorlar onlar. O çok akıllı bir hayvan. Tabi bunlar da akıllı. Salak değiller. Aferin. Hop. İnşallah şunlardan teke izlemek nasip olur arkadaşlar. Bir türlü teke alıp da izleyemiyoruz. Hop aferin. Aferin. Hem atıyorlar hem dönüyorlar. Aferin size. Dönek gibiler la bunlar. Eşekler size.
Bakın yeni başlayan yavru neredeyse taklalı inecek. Neredeyse taklalı inecek yani. Heh, geldi yavrularımız. İnmeye geldiler. Aferin size. Akkuyrukla boz takkalı yavru. Bozun daha önce uçurduğum bozu biliyorsunuz arkadaşlar. Eke uçurmuştum. Onun anneyi değiştirdim. Baba aynı. Bu yavru. Bu biraz daha bol taklalı olacak. Bakalım. Nasipse bunlar da bayağı bir taklaya bindiler. Şşt. Düze vura eşek sıpası. Heh. Bunlar onlardan önde arkadaşlar. Bunları iki yaptım. Çünkü bunlar bayağı bir çalışıyorlar. Hem kanatlarına bas, kanat basmayı öğreniyorlar hem de takla, kafa kaldırmayı bakın. Şöyle yapayım biraz size. Evet. Bunlar böyle deli gibi çalışıyorlar bakın. Bunların en tehlikeli zamanı şu an. Böyle çalışıyorlar bakın. Hiç durmadan, durmaksızın çalışırlar. Bunların sıkı da böyle oluyor arkadaşlar. Yani parmaksızların diyeyim yani size. Böyle alırlar başlarını döve döve giderler. Şu an zoom sonda arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Hatta biraz daha var mı? Yok. Zoom sonda. Bakın öyle çalışıyorlar orada. Eğer bunlardan iki tane kardeş uçursaydım, yani uçurursam bunlar buluda veriyorlar arkadaşlar. Bazen öyle bir yükseliyorlar ki kayboluyorlar yani. Gidiyorlar. Rüzgar fırtına çıkıyor, bir şey oluyor. İki gün sonra gelen oluyor. Bir gün sonra gelen oluyor. Yani aşırı yükseliyorlar. Bakın şu anda zoom sonda. Yükselerek oynuyorlar şu anda orada.
Sık taklası böyle bunların arkadaşlar. Şu an sıka girmiş vaziyetteler yani. Şöyle göstereyim size, ben devam etsinler, uçsunlar. Nerede, kadrajdan çıktılar mı? Ha, yakaladım geri. Göremiyorum da direkt. Ha. Bu arada kahvemden de içiyorum. Evet, orada çalışıyorlar bakın. Şimdi bu tarafa doğru gelmeye başlarlar yavaş yavaş yukarıdan. İşte şimdi Allah'la kendi aralarında artık atmaca gelir mi gelmez mi? Bu, bu taraf, bu yükseklikte kılıç kanat arkadaşlar vuruyor. Kılıç kanat dediğimiz, gökdoğan dediğimiz, yani o vurur alır gider. Dün şarjım bitmişti arkadaşlar. İki tane kuş havadaydı biliyorsunuz. Video kapan, kapandı, kendi telefon kapandı. Ee, bugün de bu şekilde kapatayım dedim. Yavruların hepsini grup kaldırdım. Havada debeleniyorlar. O dünkü tek uçan, iki, iki kuş uçan, birisi boz takkalı, biri de akkuyruk. Onlar da yukarıda geziyorlar bakın şöyle. Birisi şu arkadaki. Bak ikisi yine ayrı ayrı kafa kaldırarak geziyorlar bakın onlar. Onlar beraber takılmaya alışmışlar. Diğer yavrular da zaten çapara çupara. Onlar da bayağı bir taklaya bindiler. Normalde üç üç dört dört kaldırıyorum arkadaşlar. dört tane kaldırdım. Yavrular indi. İçeri sokamadım. Sinirlendim. Salladım poşeti. Hepsini kaldırdım ben de. Geç kalacağım çünkü içe, e, işe dakikayı uzattılar. Yaklaşık yarım saate yakın uçtular dört kuş, beş kuş. Bakın iki tanesi kendini yukarı attı. Onlar artık kendini ayırmaya başladı. Onlar artık iki iki devam edeceğim. Ama bugün dediğim gibi zaman yetmeyeceği için dün uçurmuştum onları, şarjım bitti. Zaman yetmeyeceği için onları artık bir ayar vereceğim. Bunlar böyle dönüyor ama onlar orada bakın ikisi. Maşallah taklaya bindiği zaman bırakmıyor da kolay kolay. Şu da kendini ayırmış herhalde. Bakayım o ne yapıyor.
Bu da boz dumanlı herhalde. Evet, o da taklaya biniyor. O da taklaya biniyor arkadaşlar. Şimdi bunlar indikten sonra o iki tane kalır büyük ihtimal havada. Onlar bir bayağı bekletir beni. Şu ikisi. Bozo, şu da akkuyruk olan arkadaşlar. Yakın çekimi alayım mı onları? Evet, ışığı açtık ya. Şöyle yapacaktık ha. Şu ikisi bak. Bunlar sürekli çalışıyorlar çünkü bayağı bir hırslılar. Bayağı bir hırslılar. Boz da aynı şekilde hırslı. O uçurduğum takkalı bozun anneyi değiştirerek aldığım yavru bu arkadaşlar. Şu yavru anneyi değiştirdim. Biraz takla az çıktı onlarda seferde. Sefer aralığı, metrajı, ses tonajı, takla tutuşu güzel oldu ama işte takla az oldu. O yüzden ne yaptık? Taklayı arttırdık. Biraz bol taklalı bir dişiye, daha bol taklalı bir dişiye girdim. En büyük ebe dişiye girdim. Erkeği. Ona da bakacağız artık ne olacak ne bitecek. Oyun kuşu yedi göbeğini verebiliyor arkadaşlar. Hiç belli olmuyor. Aferin. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın.